Merhaba küçük dostlarım. Sabırsızlıkla beklediğimiz oyuncak çekilişi günümüz nihayet geldi. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Yani sizin bayramınız. yirmi üç Nisan özel çekilişini yapacağız birazdan. İlk çekilişimizi yaklaşık bir ay önce yapmıştık arkadaşlar. Öncelikle hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Evet, şimdi içinizden iki şanslı arkadaşımız iki güzel hediye kazanacak. Peki neydi bu hediyeler? Bakın, biri beş minişten oluşan bir miniş setiydi. Evet, bunu çok istediniz. İkinci oyuncağımız da bir uzaktan kumandalı araba. Hem de efsane bir araba. Türkiye'nin en çok bilinen arabası Doğan ya da Şahin de diyebilirsiniz. Birbirine çok benziyor arkadaşlar. Bakın arkasında o şimdi asker yazıyor. Babam sağ olsun yazıyor. Şarjlı pille çalışıyor arkadaşlar. Piller bittiği zaman kendiniz tekrar doldurup e, tekrar kullanabiliyorsunuz. Bakın orada uzaktan kumandası var. E, yalnız kumandanın içinde piller yok. Oraya normal pil takıyorsunuz arkadaşlar. Haydi şimdi hemen çekilişe geçelim. Önce mini seti için çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bu çekiliş nasıl olacak? Hemen size göstereyim. Bakın burası YouTube çekilişi için hazırlanmış özel bir site. Buraya çekilişe katılım videosu hazırlamıştık. Siz onun altına çekilişe katılıyorum diye yazmıştınız. İşte o videonun linkini koydum. Ee, şu turuncu butona basıyorum önce. Evet. Bakın yüz on üç kişi çekilişimize katılmış arkadaşlar. Şimdi de şanslı arkadaşlarımızı belirleyeceğiz. Şu turuncu butona bastığım zaman miniş kazanan arkadaşımız belli olacak ve işte basıyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. L P S D M L P. Evet, mini setimiz sahibini buldu arkadaşlar. L P S, evet ben de not alıyorum. M L P. L P S D M L P. Kendisini tebrik ediyoruz. Çok güzel bir bayram hediyesi kazandı. Şimdi de hemen uzaktan kumandalı arabamız bakalım hangi arkadaşımıza gidecek onu belirleyelim. Tekrar şu butona basalım bakalım kim çıkacak. Eylül. Evet, Eylül miniş istiyorum İnşallah kazanırım demiş. Ee, evet, miniş alamasa bile bu uzaktan kumandalı arabayı kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece iki oyuncağımız da sahibini buldu. Hediye kazanamadım diye üzülmeyin arkadaşlar. Daha çok çekiliş yapacağız. Umarım bir gün hepiniz buradan bir hediye kazanırsınız. Çekilişe katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben şimdi sizin için yine dev bir sürpriz yumurta hazırlıyorum. Şimdi gideyim onunla uğraşayım. Siz de kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.